Ölü Deniz Parşömenleri, 1947 yılında Ölü Deniz'in kuzeybatısında, günümüzde Batı Şeria olarak bilinen bölgede keşfedilen ve daha sonra 1956 yılına kadar süren kazılarla yeni bölümleri bulunan antik metinlerdir. Bu parşömenler, tarihi ve dini açıdan büyük önem taşımakta olup, Eski Ahit'in en eski el yazmaları ile birlikte, bilinmeyen Yahudi mezheplerine ve döneminin düşünsel yapısına dair değerli bilgiler içermektedir. Bulunan metinler M.Ö. 3. yüzyıl ile M.S. 1. yüzyıl arasına tarihlenmektedir ve çoğunlukla İbranice, Aramice ve bazı Yunanca metinlerden oluşmaktadır. Parşömenlerin büyük bir kısmı deriden yapılmış olup, bazıları papirüs üzerine yazılmış, hatta bir kısmı bakır levhalara kazınmıştır. Bu yazıtlar, Kumran cemaati olarak bilinen bir grup tarafından yazılmış ya da korunmuş olup, dönemin Yahudi toplumu ve dini düşüncesine dair önemli bilgiler sunmaktadır. Ölü Deniz parşömenlerinin en dikkat çeken yönlerinden biri, Eski Ahit metinlerinin o dönemde nasıl şekillendiğini ve muhafaza edildiğini göstermesidir. Günümüze ulaşan Eski Ahit metinlerinin en eski yazılı versiyonları arasında yer alan bu parşömenler, kutsal metinlerin tarih içindeki değişimini ve korunma süreçlerini anlamamıza yardımcı olmaktadır. Bu metinler, Masoretik metin olarak bilinen ve günümüzdeki Yahudi kutsal kitabının temelini oluşturan metinlerden farklılıklar içermektedir. Aynı zamanda Septuaginta, Eski Ahit'in Yunanca çevirisi ve Samiriyeli Tevrat gibi farklı geleneklerle örtüşen bölümler de içermektedir. Bu durum, Eski Ahit'in erken döneminde farklı metin geleneklerinin var olduğunu ve zamanla bir standartizasyon sürecine girildiğini göstermektedir. Parşömenler, yalnızca Eski Ahit metinlerinden ibaret değildir. Kumran cemaatine ait olduğu düşünülen çeşitli dini ve toplumsal kurallar, yorumlar ve apokaliptik, kıyametle ilgili metinler de içermektedir. Bu metinler, Esseniler olarak bilinen bir Yahudi mezhebiyle ilişkilendirilmekte olup, onların inançlarını, ritüellerini ve günlük yaşamlarını ayrıntılı bir şekilde ortaya koymaktadır. Esseniler, o dönemde Yahudi toplumunun farklı mezhepleri arasında yer almakta olup, Ferisiler ve Sadukiler gibi diğer gruplardan ayrılan, katı kurallara sahip, münzevi bir topluluk olarak bilinmektedir.
Kumran cemaatinin yazdığı metinler, onların dünya görüşünü, Mesih inancını ve geleceğe yönelik kehanetlerini içermektedir. Bu metinlerde yaklaşan bir kıyamet ve Tanrı'nın seçilmiş halkı kurtaracağına dair inançlar önemli bir yer tutmaktadır. Parşömenler arasında en dikkat çekici olanlardan biri, Savaş Parşömeni olarak bilinen metindir. Bu yazıt, iyilik ve kötülüğün nihai savaşını anlatan bir apokaliptik eserdir ve Kumran cemaatinin beklediği ilah müdahalenin nasıl gerçekleşeceğini detaylandırmaktadır. Buna ek olarak, Tapınak Parşömeni adı verilen bir başka metin, ideal bir tapınağın nasıl inşa edilmesi gerektiğine dair ayrıntılı bilgiler içermekte olup, dönemin Yahudi tapınak anlayışına dair önemli veriler sunmaktadır. Şam Belgesi olarak bilinen başka bir metin ise, Kumran cemaatinin kökenlerini ve onların diğer Yahudi gruplarından neden ayrıldığını açıklayan bir belgedir. Bu belge, cemaatin inançlarının ve uygulamalarının detaylarını verirken, aynı zamanda onların diğer Yahudi mezheplerine karşı duyduğu eleştirileri de içermektedir. Ölü Deniz parşömenlerinin Hristiyanlık açısından da önemli bir yeri vardır. Bazı metinlerde Mesih inancına dair ifadeler bulunmakta ve bu inanç, erken dönem Hristiyanlık düşüncesiyle benzerlikler göstermektedir. Özellikle iki Mesih figüründen bahseden bazı metinler, biri krallık, diğeri ise kahinlik misyonu üstlenecek iki farklı Mesih beklentisini ortaya koymaktadır. Bu durum, erken Hristiyanlıkta İsa'nın Mesih olarak kabul edilme süreciyle ilgili tartışmalar açısından büyük önem taşımaktadır. Ayrıca Kumran metinlerinde İncil'de geçen bazı kavramlarla benzerlikler taşıyan ifadeler bulunması, bu metinlerin erken Hristiyanlık üzerindeki olası etkilerini düşündürmektedir. Parşömenlerin tarihi önemi yalnızca Yahudilik ve Hristiyanlık ile sınırlı değildir. Buluntular, İkinci Tapınak dönemi Yahudiliği hakkında eşsiz bilgiler sunmakta ve bu dönemdeki sosyal yapıyı, mezhepsel farklılıkları, inanç sistemlerini ve metin geleneklerini detaylandırmaktadır. Yahudi isyanları, Roma ile ilişkiler ve tapınak politikaları gibi konular açısından da bu metinler büyük önem taşımaktadır. Özellikle Kumran cemaatinin Roma İmparatorluğu ve Yahudi yönetimleriyle olan ilişkileri, Yahudi-Roma savaşları, milattan sonra 66-73 öncesindeki politik atmosferi anlamamıza yardımcı olmaktadır. Parşömenlerin korunma süreci ve modern bilim tarafından incelenmesi de başlı başına ilginç bir konudur.
İlk keşfedildiklerinde bu metinler yerel Bedevi çobanlar tarafından bulunmuş ve daha sonra antikacıların eline geçmiştir. 1950'lerden itibaren arkeologlar ve akademisyenler tarafından sistematik kazılarla ortaya çıkarılan parşömenler, yıllar içinde büyük bir titizlikle restore edilmiş ve incelenmiştir. Ancak bazı parçaların özel koleksiyoncuların eline geçmesi ve uzun yıllar boyunca bilim insanlarının erişimine kapalı olması nedeniyle, metinlerin tam olarak yayınlanması 20. yüzyılın sonlarına kadar gecikmiştir. Günümüzde parşömenlerin büyük bir kısmı dijital ortama aktarılmış ve kamuya açık hale getirilmiştir. Ölü Deniz parşömenlerinin bilim dünyasında yarattığı en büyük tartışmalardan biri, Kumran cemaatinin gerçekten Esseniler olup olmadığı ve bu metinlerin ne derece özgün olduğudur. Bazı akademisyenler, Kumran'ın Essenilere ait olduğunu kabul ederken, diğerleri bu görüşe karşı çıkarak, metinlerin farklı gruplar tarafından yazılmış olabileceğini savunmaktadır. Ayrıca bazı metinlerin Kudüs Tapınağı'ndan kaçırılmış olabileceği ve farklı mezhepler tarafından korunmuş olabileceği yönünde teoriler de bulunmaktadır. Bunun yanı sıra parşömenlerin tarihi bağlamı hakkında süregelen tartışmalar, onların erken Hristiyanlık ve Yahudi geleneği üzerindeki etkilerini daha iyi anlamamızı sağlamaktadır. Sonuç olarak, Ölü Deniz Parşömenleri, Yahudilik, Hristiyanlık ve Batı dini düşüncesinin şekillenmesinde büyük bir rol oynamış, tarihi ve dini bakımdan eşsiz bir hazine olarak kabul edilmektedir. Parşömenler, kutsal metinlerin evrimini anlamamıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda eski ahitin en eski kopyaları arasında yer alarak, dini metinlerin nasıl korunduğu ve aktarıldığına dair önemli ipuçları sunar. Aynı şekilde İkinci Tapınak dönemi Yahudiliğinin sosyal yapısını, mezhepler arasındaki farklılıkları ve kıyamet beklentilerini gözler önüne sererek, dönemin dini düşüncesine dair derinlemesine bir anlayış kazandırır. Ölü Deniz Parşömenleri, keşfedildiği günden bu yana bilim dünyasında büyük ilgiyle araştırılmaya devam eden ve gelecekte de dini ve tarihi çalışmalara ışık tutacak olan paha biçilmez metinler arasında yer almaktadır.